Merhaba, ben Salih Murat AKKIN, Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi kurucu dekanıyım. Tıp Fakültemiz bundan yedi yıl önce tıp eğitimi yolculuğuna başladı. Bugün geldiğimiz noktada kırka yakın ana bilim dalımızda doksan öğretim elemanı ve beş yüz öğrencimiz var. Öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı açısından oldukça avantajlı bir durumdayız ve e, yükseköğretim alanı içinde en fazla emek ve zahmet gerektiren programların başında gelen tıp eğitiminde bu avantajımızı kullanıyoruz. Öğrencilerimiz özellikle uygulamalı eğitimlerde, gerek laboratuvarlarda gerek kliniklerde birebir hocalarıyla ders işleme ve deneyim alışverişinde bulunma fırsatı yakalıyorlar. E, meslek derslerinin yanı sıra özellikle yirmi birinci yüzyıl e, öğrenim yeterliliklerin başında gelen takım çalışması, problem çözme, kritik ve eleştirel düşünce gibi birçok hedefe yönelik de faaliyetlerde bulunuyorlar ve mezun adayı hekim profilinin sadece meslek dersleriyle değil, diğer bütün unsurlarıyla bezenmiş bir programı böylece tamamlamış oluyorlar. Değerli hocalarımız ve sevgili öğrencilerimizle birlikte Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak nitelikli tıp eğitimi misyonumuzu her yıl artan bir başarıyla yürütüyoruz. Sizleri de Sanko Tıp Fakültesi ailesine davet ediyoruz. Üniversite tercih döneminde hepinize başarılar dileriz.